Bloklardan.
Beyler merhaba. Bugün Buldit'le Arkin abi falan var. Ekmel var. Bakka var. Ondan sonra
Bakka değil benim
Arkin the Gamer da var.
Adaman var şimdi.
adım.
Ne adın?
Samet benim adım.
Benim adım da
Ha, tamam.
Tamam sen.
Arkın var.
Ne haber sana?
Arkın abi seni başta söyledim.
Herkese merhaba mesela bu
Ha?
Seni başta söyledim.
arada oynuyoruz. Yanımda Arkin abi, Ekmel, Polat ve Samet var.
Ayıptır ya.
Oyun başladı.
Ya yine
Ekmelettin çizgine ilk sen çiziyorsun.
Ekmel. Ekmel söyle.
Söyleme.
Ekmel
<laughs>
Ekmel çiz.
söyle ben sikerim.
Siz lan.
Susun, susun. Anlamaya çalışıyorum.
harfi çiziyorum ha.
Ha?
Nasıl yazılışını?
Abi bir dakika, o zaman oradan bakacağız.
Ne çiziyorsun?
Ne bu? Baş harfi mi?
Bu
Aha.
Merdiven bence beyler.
İngilizce yazıyorsun, İngilizce.
Abi ben İngilizce bilmem ki ya.
V abi bu.
V işte. Anladım.
Tamam Ekmel. O kadar detaylı yapmana gerek yok abi.
Hadi abi ya. Ne çiziyor bu?
Bu
Çocuk çiziyor.
Bu ne?
Lan yere çizsene direkt. Yere koysana blokları yan yana dizip.
Abi koy işte çiz.
Ha?
Hı.
Bu ne?
Abi bu ne?
Sus, karış.
Bu ne lan? Ne çiziyor abi?
Tamam ben anladım. Va.
anladınız siz va? Of kastım.
Nasıl, nereye yazacağız ki?
Va.
İbnelik abi.
Anladınız siz bunu.
Anlamadık yarrak.
Tamam ben anladım. Devam et lan.
Ç mi C mi o? Çabuk söyle.
C C.
Söyle söyle söyle.
Vakum vakum.
Yazdım. Aa olmadı lan.
GG.
Vakonmuş. Ha vakun.
Nasıl yani?
Öyle yazılıyor.
Vajon yazdım.
Anladım. Yanlış yazdık abi biz seninle ya.
Ben ya. Oo, of abi çok kolay.
Tamam yap.
Söyleme.
Nasıl bir şey?
Beyler yazdım.
Kim çiziyor? Ali mi çiziyor?
Hadi çizsene.
Yazdım.
Oho.
Gerizekalı çizsene, niye yazıyorsun? Yıldız yapabilirdin.
Allah'ım yazma söyle ya.
Öyle bir şey yok oğlum, yapacaksınız.
Ay
Ya tamam.
Çizeceksiniz orayı.
yazma çiz.
Abi nasıl çizdim ben yıldızı?
Ama çok zevksiz oldu. Ben hiç eğlenmiyorum yani.
Ben bir çıkayım bak, çizeceğim size bir şey çizeceğim.
Ne yapıyor bu şu an?
Ne kadar sıkıcı oyun.
Aha. Oo, en sevdiğim. Malzemelerimizi bir <laughs> alalım.
<laughs>
Ucu turuncu olsun. Tamam.
Adam Anderson, onun İngilizcesi ne demek?
<laughs>
Penis lan penis. İ harfiyle.
Abi nasıl bir şey bu ya?
Abi bu ne? Bir dakika.
Bu ne lan?
Abi ne bu?
Bu ne? Bu ne lan? Kolye diyeceğim de. Bu meme lan?
O. Abi.
Ölüyor lan oğlum, çocuk ölüyor.
Abi.
Zenci yarra. Rainbow, rainbow, rainbow.
Oy. Sağ ol abi.
<coughs> Güzel oldu mu lan?
Evet abi.
Yeah, birinci.
Abi tebrik ederim seni.
İşte gökkuşağı.
Abi alkışlamak istiyorum.
Abi yamuk var, dur onun. Neyse.
Bu ne demek lan? Ha dur buldum.
Ne demek?
Sonra kes.
Ve şurada niye bir odun var? Abi şuradaki odunu kırsanıza.
Ama az önceki çok iyiydi.
<laughs>
<laughs>
Bak ne yapıyorsun?
Of, bu ne lan?
Bu ne lan?
Ali aşağıya bak. <laughs> Bu ne lan?
Şekil mi çiziyorsun, ismini mi yazıyorsun?
Yok abi çiziyorum bildiğimiz.
<laughs>
Bu ne?
Ben çok rahat anlaşılacak bir şey diye düşünüyorum da.
Neydi bunun İngilizcesi? Bir dakika.
Abi kelebek değil.
Sus! Ha, değil mi kelebek?
Kelebek değil abi. Değil abi, anladım da yani ona yakın bir şey.
<gasps> Buldum.
Uğur böceği nasıl yazılıyor?
Yok abi Uğur böceği de değil.
Ne acaba?
Hayvan mı?
Yok hayvan değil. Şey böyle
Oğlum burada.
Kelebek.
gerçek olmayan bir şey. Ya çok kelebeğe benzedi bu da, siz de haklısınız da. Yani kelebek değil. Evet doğru bildin.
Melek gibi lan melek.
Abi doğru bildin. Neden kabul etmedi? Doğru bildin abi. Engel.
Abi şöyle. Beyler şöyle yazan yazsın.
Çabuk lan.
Angle. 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 Şu şekil. Abi yazılmıyor. Kopya verme yazıyor. Neyse.
Yanlış yazdım Angel. Angle o başka bir kelime biliyor musun?
Evet abi biliyorum.
Başka bir şeydi.
Evet fark ettim ben.
<clears throat>
Abi şuradaki odunu kırsanıza.
Oğlum hızlı çiz.
Ya hadi yap.
<laughs>
Lan yapsana.
Çizsene yarak.
Lan saçma sapan bir şey yapma ya. Bilmiyor musun kelimenin ne olduğunu?
Anlamını öğreniyorum.
Anlamını. Ha? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi?
Harf yazıyorum.
O E mi? Yoksa F mi?
F.
F mi?
O P evet.
P mi o F mi? Lan P mi F mi?
<laughs>
<laughs> Allah böyle.
Kanka özele bir baksana.
Söyleme.
Aşağıdan yazıyorum.
Bakıyorum hele.
Sana demedim lan. Frog.
Bırak ne alaka?
Abi kurbağa. Cici. İlk ben bildim.
Pezevenk ya.
GG easy.
Ya kurbağa çizemedin mi yani? <clears throat>
O kurbağa abi kurbağa çizmek kolay mı?
Evet.
Çiz abi.
Tekrar Ekmel.
Vallahi çizdiririm ha.
Abi ben yazı yapım. Aa 2 olmuşum la ben.
Ekmel nasıl bir şey? Bak harfi yapma İngiliz şey anlamını biliyor musun onun?
Hayır.
Bana özelden yaz bakayım ben süre sonra.
Ya.
Hayır, hayır.
Hayır abi abi hayır. Abi,
Hayır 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 özelden yaz anlamını söyleyeyim onu çiz.
Hayır, hayır, hayır.
Yaz abi. Yazmayacağım.
abi yok kabul etmiyoruz abi.
Merak etme. Özelden yaz. Özelden.
Ya.
Resim resim.
Aynen resim demek abi.
Resim koyacaktın ortaya.
Benim de o kadar İngilizcem var en azından.
Oo ben birim.
O resim ben neleri?
Abi sende sıra.
Ben yaptım.
Sende sıra abi koş. Koş çiz de gel. Aa sende değilmiş.
Uf.
Ne çiziyorsun?
Abi ben bunu nasıl çizeyim? Aha tamam tamam.
<laughs>
Hadi adam gibi çiz hadi başla.
Sikiş ne lan? Sikiş
Durun susun.
<laughs> Doğru çıktı lan.
Pezevenk ya.
Beyler train yazın. T.
Söyleme.
Ya bırak yazsınlar bir puan al.
Hayır oyun kaybediyorum.
Tamam abi. Zaten anlamıyorlar dediklerimi ama.
Lan ne lan?
Ama çok güzel çizdim.
Ne kadar cahilsiniz ya.
Oo evet müthiş.
Bunun anlamı ne lan? Aha.
Abi yaz aşağıya, ben belki bilirim. <laughs>
Aynen.
Counter oynayan var mı?
Ne?
Ben oynuyorum abi.
1.5, ay 1.6. Hani adminler böyle bir hook atıyordu bu renkte.
Abi ya.
Adamları böyle taşıyabiliyorlardı bununla.
Abi şu hook yazdım. Ya abi biliyordum lan. Dilimin ucunda, yemin ediyorum sana bak.
Sana Rose desem. Ro harfiyle başlıyor. Şimdi ben buraya ne çizsem? Bakın tabelaya yazacağım.
Eda abi nereye yazıyor?
Abi görünmüyor ki tabela. Abi bir dakika, ne tarafa doğru yazacaksın tabelayı?
Bak bu tarafa doğru yazıyorum.
Abi bir dakika bakalım. Evet abi.
Görüyor musunuz?
Yok abi. Abi yazdıkların okunmuyor.
Ya
Dur dur, ben okuyacağım.
Yok yani görünmüyor anlamında.
Bir daha yaz. Bir daha yaz abi.
ben Optifine'la bakıyorum.
Tamam tamam.
Aynen. Abi bir daha bir yazsana. Abi bir daha bir yaz.
Abi tabelaya yazdın gözükmüyor senin yalnız.
Biliyorum. Engellemiş.
Abi direkt söyler misin? Yazmam ben.
Aynen abi.
Abi R harfini biliyoruz, devamını yaz.
O harfi var burada işte.
Evet abi.
Sonra buradayız.
Ne abi o? Abi okum İyi mi o? Abi dilimin ucunda değilmiş demek ki. Bu ne ya?
Abi hadi söyle ya.
Rope.
Abi
Hop yazdım.
ah be.
Ya ben Rob yazmıştım. Ya Rob olduğunu biliyordum da.
Ah be. Ulan birinci oldum.
Ha benim.
Bakka.
Oo çok güzel ama çok zor çizerim.
Rob olduğunu biliyordum da yazılışını bilmiyordum ya.
Tamam sus be. <laughs>
Dur sana U harfiyle bakacağım.
Ne çiziyorsun güzelim?
Abi ne şey arıyor?
Ha, seks.
Nasıl bir şey?
Aşkımızı çiziyorum yavrum.
Uzun ince mi? Yoksa uzun kalın.
Yok abi yanlamasında bir şey ya.
Bize kadar geç.
Lan benden özentilik yapıyorsun şu an sen.
Ne özentili abi?
Ek dur.
<laughs>
Yok abi ekmek falan değil ya ama çok yaklaştınız lan.
Batata.
Benziyor.
Hayır.
O yazıyor abi. Onu anladık. O.
Hayır o harf değil beyler bu.
Bu ne lan?
<laughs> Oğlum. Aa, aa bir dakika. Bildim.
Söyleme tamam mı bulursan?
Bildim.
Penise benziyor lan.
Bir dakika.
Bunu koyayım oyunda İngilizce oynayan aklıma sokayım ya. Durun şeyi arıyorum, bir şey arıyorum bulamadım. Örümcek Ağı'nın İngilizcesini anlat öküz gibi söyledim ama bunu söyleyeyim mi?
Abi.
Örümcek Ağı'nın İngilizcesini söylerseniz anında anlarsınız.
Cobweb.
Abi anlamadım. Ha tamam.
Tamamdır. Beyler buranın için dolu olduğunu düşünün, tamam mı?
Ne?
Tamam.
Yani full dolu burası.
Tamam.
Abi söyle söyle söyle.
Gitar. Gitar. İngilizcesini yazan kazanır.
Ne?
Gitar. Gitarın İngilizcesi. Adamsınız.
Abi ben yine İngilizcesini
Çizemedim.
Lan
bitirdim.
Oğlum benimki
guitar ya bu değil mi abicim?
Yazdım lan, niye olmadı?
doğru yazdın da son abi sonradan yazdınız. Cevap söylendi, siz geç yazdınız.
Vay, çok güzel bir şey.
Abi neden geç yazdınız o kadar?
Hadi çiz. O ne?
Oha uçma lan.
Ya o kadar büyük bir şey yapma ya.
Offline mı var lan?
<laughs>
Ya hadi Master Miner ya.
Aşağıya ne yazdım geldiniz mi?
Beyler. Beyler.
Ya of özenti ya.
Abi o ne ya?
Sigara mı o?
O kadar uzun baş mı olur amına koyayım?
İşte beyler ben çıkıyorum.
Nereye?
Güle güle.
Çıkıyorum işte.
Güle güle.
Evet.
Hadi bay bay.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Polat yarın girer mi? Polat.
Polat bana özelden.
Aşağı yazıyorum.
Polat.
Polat bana özelden at.
Polat.
<laughs>
Lan Polat.
Ne?
Kanka yarın 1:30 falan gireriz, tamam. Hadi bay bay.
Kiro kimi yiyorsun ya?
Yok öyle bir şey. Vegut değil. Değil.
Öyle
Değil ama koyayım. Yanlış yazıyorsun.
WEIGHT. İlk yazan olur.
Abi anlamadım ki.
V H I E değil de H.
Ha anladı.
Kim yazdı?
Abi ben 3 puanla hepinizi geçtim. Ben kazandım. Geçmiş olsun. GG easy. GG
Kim
Neyse en iyi
E A Z
kazandı?
ben resim çizdim.
E P. Abi benim de hakkımı vermek lazım açıkçası. Hadi biraz.
İyi günler arkadaşlar.